Evet, manevi ihlas sırrıyla hareket etmektir. Hariçteki cihat başka, dahildeki cihat başkadır diye efendim şey diyor. Böylece ben sadece o şeyi, biz dünyaya bakmıyoruz. Baktığımız vakit de onlara yardımcı olarak çalışıyoruz. Yani idarecilere,
Burada siyasileri kastediyor değil mi?
efendim, idarecilere evet tamamen.
İdarecileri kastediyor değil mi?
Ondan sonra evet, asayişi muhafazaya müsbet bir şekilde yardım etmektir. Müsbet gene ona yardım ediyoruz. İşte bu gibi hakikatler itibariyle bize zulüm de etseler hoş görmeliyiz. Zulüm de etseler hoş görmeliyiz. Burası da çok mühim. Ondan sonra.
En zor mesele.
Evet. Ya evet, ondan.
Emin abi orada şey anlatabilir misiniz? Geçen ilk defa dinlemiştim sizden bu 59 senesinde hani beni kelepçeleseler bile
Buyurun. Ha, evet 58.
bu parçayı bu manada bir örnek olarak yani deniyor, yani şöyle zannediliyor özellikle genç arkadaşlarımız hani Bediüzzaman Halk Partisi zamanında zulümler görmüş.
Evet yani
Sanki Demokrat Parti zamanında güllük gülistanlık bir hayat yaşamış.
gibi evet.
Bu sözleri söylerken yani sanki böyle bir hayatın içinde söylüyor.
Yani <laughs> ya işte hakikaten burada bir geçen günü bir yerde şey oldu. Yani Demokrat Parti'nin şeylerini, Demokrat Parti ilk 2 sene çok müsbet. Ezan-ı Muhammedi'yi serbest bıraktı. İşte dini bakımdan radyoda Kur'an okunuyor, Mevlüt okunuyor falan. Fakat bu şeyden sonra Malatya hadisesi sebebiyle birdenbire bir fetret başladı. Bu esnada Risale-i Nur hizmeti de nasibini aldı. Ondan Sungur abi tevkif edildi. 25 yerde baskın yapıldı. Biraz Üstad'dan dinledim. Hazreti Üstad ama bütün şeyler ondan burada asayişi muhil en küçük bir hareket yok diye. Bütün şeyler böyle cevap veriyor. Bu aşağı yukarı 4 sene sürdü. 4 sene sonunda Konya Nutku'yla yeniden müsbete doğru döndü. Ve Risale-i Nurlar da bu arada beraat etti. Afyon Mahkemesi'nde 48'deki mahkeme ondan 56'da beraat etti. Ondan 56 sonlarında ondan ve Risale-i Nur'ların basılmasına müsaade edildi. Diyanet rapor verdi. Ondan sonra bu aşağı yukarı işte 59'un Eylül ayına kadar devam etti.
Eylül ayından sonra fakat bu esnada da gene Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yani mahkemeler, şeyler gene de devam etti. Ondan sonra yani mesela 1953'te Sungur abi Samsun'da hapisti. Hazreti Üstad'ı da oraya götürmek istediler. Yani raporla gitmedi falan. Netice işte bu esnada 58'de Nazilli'de hadiseler oldu. 10 kişi tevkif edildi ondan sonra ve gazetelerde bir sürmanşet, ondan Said Nursi'yi peygamber kabul eden bir kısım şeyler, işte muhakipleri, ondan sonra işte tevkif edildi, şöyle böyle nurcular, nurculuk avı bilmem ne falan, ondan sonra üstadımız ona karşı bir mektup şey etti. Şöyle 2 sayfalık arkalı önlü Ankara'da basıldı. Orada dağıtıldı. Dağıtılınca şeyler, bir şeyde de imza var. Yani üstadımız hizmetinde bulunanlar ve Rüştü abi ve o şeyi mektubu basan Mehmet Emin Birinci, Mustafa Türkmenoğlu, aşağı yukarı 10 kişi falan tevkif edildi. Ondan sonra <clears throat> ben işte o tevkif, birinci abi İstanbul'a mektubatı getirdi kamyonla. O esnada polis de geldi, birinci abiyi tevkif etti. Hatta emniyette gece saat 2'ye kadar ondan sonra uzun görüşmeler. Netice ertesi gün arkadaşlarla konuştuk. Ya ne oldu şimdi Demokrat Parti yeniden tersine mi döndü diye. Ondan Emirdağ'ına gidip Üstad'dan bir şey alalım. Tiyo. Evet. Ondan dediler sen git. Ben Emirdağ'ına gittim. Otobüsten indim. Bir de baktım Zübeyir abi hem polis hem jandarmalar kelepçelemiş götürüyorlar. Ondan. Evet, ondan sonra Üstad. Efendim 58.
58. Nazilli hadisesinden sonra.
58. Efendim ondan sonra götürüyorlar. Ben çalışkan amcagilin dükkanına gittim. Üstad Hazretlerine haber verdiler. Gelsin dedi. Gittim. Ona Üstad böyle ayakta karşıladı. Dedi hiç ehemmiyeti yok. Merak etmeyin. Ondan halkçılar <laughs> Hükümetle bizim aramızı açmak istiyorlar. Onlar. Şimdi gelseler ondan, ben de ellerimi böyle ellerini uzatarak hemen dedi kelepçelere elimi uzatacağım. Ondan sonra hiç tereddüt etmeyeceğim. Sonu iyi olacak, merak etmeyin. Ondan sonra diye. Ondan ve idareyle bizim aramızın açılmasına fırsat vermeyeceğim. Fırsat bu tabiri de var. Ondan sonra ve böyle bir şeyle orada ben bizzat üstadla şey oldum. Geçen günü bazı kardeşler biraz Demokrat Parti'ye çok fazla şey diyorlar. Demokrat Parti bu hususta elinden geleni Adnan Menderes yapmaya çalıştı ama şartlar çok farklıydı. Ondan sonra şimdiki gibi değil yani. O zaman belki mecliste 5-6 kişi namaz kılıyordu. Şimdi 300 kişi, belki 400 kişi namaz kılıyor. Evet.
Yani bu bahsi bu manada söylüyoruz zaten.
Evet yani.
Burada şu okuduğumuz hani şu son paragrafa bilhassa yani burada dediğiniz hani bize de ilişseler, zulmetseler, evet.
Buradaki evet. Evet efendim. Ha. Biz dünyaya baktığımız vakitte onlara yardımcı olarak çalışıyoruz. Asayişi muhafazaya müsbet bir şekilde yardım ediyoruz. İşte bu gibi hakikatler itibariyle bize zulüm de etseler hoş görmeliyiz. Çok yani olabilir, yani zulüm de olabilir ama ondan evet, müsbet hareketin şeyleri biraz işkenceli bir şey. Ondan sonra kardeşlerim, hastalığım pek şiddetli. Belki pek yakında öleceğim. Veyahut bütün bütün konuşmaktan bazen men olduğum gibi men edileceğim. Onun için benim nur ahiret kardeşlerim ehveni şer deyip bazı biçare yanlışçıların hatalarına hücum etmesinler. O zaman bir kısım işte şeyler yani malum şeyler de oluyor. Ona karşı bir menfi tavırda bulunmasınlar diye daima müsbet hareket etsinler. Menfi hareket vazifemiz değil. Tekrar tekrar. Çünkü dahilde hareket menfice olmaz. Madem siyasetçilerin bir kısmı Risale'ye zarar vermiyor, yani az müsaadekardır, ehveni şer olarak bakınız. <laughs>
Çok müsaadekar da değil. Değil mi?
Bunu Sungur abiye birisi böyle dedi.
Az müsaadekar da evet.
Şimdi dedi buna ehveni şer olarak ne kardeşim ne ehveni şerri, azamını hayır dedi.
Ondan sonra yani Sungur abi böyle şey etti. Yani her şeyi en mükemmel şekilde yapabiliyoruz. Bize ne zarar var yani bu idarenin diye böyle şeyde bulundu. Ondan sonra daha azam şerden kurtulmak için onlara zararınız dokunmasın, onlara faydanız dokunsun. Hatta bir mahkemede yanlış muhbirlerin ve casusların evhamlarıyla bizi 70 kişiyi mahkum etmek için sui fehmiyle, dikkatsizliğiyle Risale-i Nur'un bazı kısımlarına yanlış mana vererek 80 yanlışla beni mahkum etmeye çalıştığı halde mahkemelerde ispat edildiği gibi en ziyade hücuma maruz bir kardeşiniz, yani üstadım bizzat kendisi, mahpus iken pencereden o müddei muminin 3 yaşındaki çocuğunu gördü. Sordu. Yani kimindir? Dediler bu müddei kızıdır. O masumun hatırı için o müddeiye beddua etmedi. Yani o görünce belki onun verdiği zahmetler o Risale-i Nur'un o mucize-i maneviyenin intişarına, ilanına bir vesile olduğu için rahmetlere inkılap etti. Evet. Yani hepsini şey etmiyorum, mektubun böyle bu mevzuya dair şey olan kısımlarını not etmiştim. Evet. Diğer taraftan Üstad Hazretleri bütün şeylerde yani nur talebeleri asayişçi derler, diyorlar. Çok yerlerde neşredilen ve müddeinin huzursuzluk ithamının ademini gösteren ve Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne verilen bir hakikattır. Asayişi muhafaza ettiklerinin delili katisi şudur ki, nur talebelerinin 6 vilayetin 6 zabıta dairesi 600 bin talebelerin 28 sene zarfında haksız muamelelere maruz kaldıkları halde hiçbir vukuatlarını kaydedememeleri, hatta Afyon savcısının asayiş ithamına mukabil üstadımız demiş, bu 28 senede bir tek vukuatı gösterebilir misiniz? Madem gösteremediniz, yani nasıl bu ithamı ileri sürüyorsunuz? Yalnız küçük bir talebenin başka bir meseleden, küçük bir vukuatından başka ve 600 bin talebeden hiçbir vukuatları olmadığı gibi olmadığı kat'i ispat eder ki asayişi nur talebeleri muhafaza ediyorlar diye Afyon'da savcıya demiş ve susturmuştur. Yani dolayısıyla yani Hazreti Üstadımızın şeyi hep asayiş üzerine.
Diğer bir şey, Büyük Cihad'ın Sebilürreşad'ın neşrettiği gibi ben ilan etmişim ki dine, imana hizmeti ve Risale-i Nur'u değil dünya siyasetine, belki kemalat-ı maneviyeye ve makamat-ı aliyeye alet edemediğim gibi herkesin hoş gördüğü saadet-i uhreviye ve cehennemden kurtulmaya vesile etmemek ve yalnız emri ilahi ve rıza ilahiden başka hiçbir şeye alet etmemek bu zamanda nurun hakiki kuvveti olan sırrı ihlası hakikiyi muhafaza etmeye beni mecbur etmiş ki Sıddık-ı Ekber radıyallahu anh dediği olan müminler cehenneme girmemek için Allah'tan isterim. Benim vücudum cehennemde büyüsün ki onların yerine azap çeksin diye söylediği kutsi fedakarlığının bir zerresini ben de kendime kazandırmak için iman ile cehennemden birkaç adamın kurtulmaları için cehenneme girmeyi kabul ederim demiştim. Zaten ibadet cennete girmek ve cehennemden kurtulmak için kılınmaz. Yani namaz bozulur. Belki rıza ilahi ve emr-i Rabbani için yapılır. Üç ayrı ayrı zamanda gittiğimde Emirdağ'ında ondan sonra ben bir tek insanın imanının kurtulması için cehenneme girmeye razı olmuşum kardeşim diye. Bir defa söyledi. 3 ay sonra bir gittiğimde gene söyledi. Daha sonra gittiğimde üçüncü defa gene söyleyince kalbimden müthiş bir feryat ve itiraz. Yani kendisi bu kadar işkencelere, bu kadar zulümlere maruz kalsın. Ondan sonra da bir de cehenneme girsin ebediyen. Yani bu kabul edilebilir mi diye ben bunu kalbimden şiddetli itirazla üstada söyledim. Yani lisanen söylemedim, kalbimden söyledim. Birden üstad ebedi değil dedi. <laughs> Ondan sonra, evet. Hani bir günahtan için cehenneme girecek, sonra cennete girecek o şekilde. Evet. Öyle deyince ben üstad kurtuldu diye sevindim. <laughs> Şey olmasın. Yani buradaki bu ibare de onu şey ettiği için benim kendi şahsımla olan bir hatıra. Allah razı olsun. Evet.
Diğer bir şey, vazifemizi ihlas ile ve sebat ve tesanütle ve mümkün olduğu kadar ihtiyatla sırran tenevveret irşad-ı Alevi'yi, Hazreti Ali Celcelütiye'de öyle demiş, sırren gizlice nurlandıracaksınız manası. İrşad-ı Alevi fiilen tasdik etmek, ona göre hareket etmektir. Yoksa muarızlara mukabele etmek ve onların hücumundan telaş etmek değil. Bu da var yani. Bir müsbet hareketin bir şeyi var. Onlar böyle yaptılar, ben de onlara böyle yapayım. Ondan sonra değil yani. Ondan sonra onlar ne yaparsa yapsın bizim vazifemiz onlar biz yani bizim vazifemiz nurani müdafaadır diyor Üstad Hazretleri başka bir yerde. Yani ne yapmak istediğinizi anlatmak. Mesela emniyette bana sor, birinci abiye de sormuşlar, bana da aynen. Ya sizin gayeniz ne? Vallahi insanların imanlı olması, yani namaz kılması, oruç tutması, içki içmemesi, hırsızlık yapmaması, kumar oynamaması, bunları biz yani bunu temin etmeye çalışıyoruz. Ne olacak? Hepsi tamam namaz kıldı, oruç tuttu. Sonra camiler yetmez dedi. Yetmezse yeniden cami yaparız dedi. <laughs> Ondan sonra evet, ondan sonra gene doldu, gene yaparız. Yani ne yapalım? İşimiz dünyada ne? Zaten ölüp gideceğiz. Ondan sonra böyle ya ondan sonra bütün hepsi senin dediğin gibi olursa sen seçimlerde sen ondan sonra iktidara gelirsin, bizi kesersin. Aynen.
Öyle mi dediler?
Aynen böyle. Ya ne keseceğim ya? Biz sizi seviyoruz sadece ya. Nasıl olur İsmail Bey, İsmail'dir ismi ondan sonra. Biz sizinle kardeşiz ondan. Niye bu kardeşliğe böyle şeyler, düşünceleri katıyorsunuz? Beraberiz biz ondan diye. Ondan. Sonra öbürleri de, onlar da zaten şey ettikten sonra birisi dedi, ya en iyisi bunların dediği gibi yapalım, kurtulalım dedi. Ondan sonra dedi. <laughs> Tamam o zaman beraberiz falan diye mülatefe ettik her neyse. Ondan elhasıl yani insanlar tabii şey diyorlar, çok açık olmak lazım geliyor yaptığın hizmette. Yani bir fluluk olunca Birdenbire şüpheleniyor bu zaman insanı. Onun için Üstad Hazretleri konuşan yalnız hakikattır şeyinde, makalesinde bir cümle var. Ondan imana gelmek isteyen, imana girmek isteyen adamın diyor enesi diyebilir. Bu zat harika zekasıyla beni kandırdı ondan ve beni şey etti. Yani iskat etti ondan enesi der ve hakiki bir şeyle iman etmiş olmaz. Onun için mesele hakikatin kendisiyle ikna etmektir. Yoksa zeka ile aldatmak değildir. Yani kandırmak değildir diyor Üstad Hazretleri. Dolayısıyla Risale-i Nur'un şeyi bu hakikati, yani o Kur'an'ın ilmi hakikatlarıyla insanların kalplerini, ruhlarını tatmin etmektir. Yani flu olabilecek en küçük hareketten. Zaten şeriatın da emridir. Bir Müslümanın nahkümü bizzevahir. Baktığın zaman bu tam Müslümandır kanaatı insanlarda yerleşmeli ondan sonra. Ve <clears throat> herhangi bir tereddüdü varsa onu da izale edecek bir tavır içinde olmalı. Yani farklı bir şey olmamalı. Dolayısıyla biz bu hususta daima böyle olduk. Ondan Üstad Hazretleri o zaman da Başbakan Adnan Menderes'e, Reis Cumhur'a çeşitli zamanlarda mektuplar yazdı. Hatta Hilmi Uran'a da 1945'lerde ondan sonra yani tavsiye şey olarak yani zaten bütün ulema-i İslamiye devletten daima uzak durmuş ama devlet adamlarına da ilmen hep yardım etmiş. Hep hukuku ve hakkı tavsiye etmişler. Ama uzak durmuşlar. Üstad da öyle. Katiyen siyasete karışmıyor ama tavsiye ediyor. Böyle yaparsanız hem siz, hem memleket, hem vatan, hem millet, hem dünya sulhuna yardım etmiş olursunuz diyor. Ondan sonra bunun şeyinde Üstad Hazretleri bazı şeyler söylüyor. Burada kusura bakmayın, onlardan da Bismi Subhanahu. Sayın Adnan Menderes.
35 seneden beri siyaseti terk eden Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri, şimdi Kur'an ve İslamiyet ve vatan hesabına bütün kuvvetiyle ve talebeleriyle, dersleriyle Demokrat Parti'nin iktidarda kalmasını muhafazaya çalışacağına biz Demokrat Parti mensupları ve Nur talebeleri kat'i kanaatımız gelmiştir. Bir şeyde de vardı, onu da bulamadık. Bulamıyoruz galiba. Diğer şeyde de bir Demokrat Parti'yi iktidar yerinde muhafaza etmeyi kendimize vecibe bildik diyor. Dolayısıyla yani siyaset noktasında çünkü diğer parti iktidara gelse komünist kuvveti o partinin altında bu vatana hakim olur diyor. Ondan sonra biz bu hususta dindar olan şeylere daima elimizden geldiği kadar yardım etmek ama sureti kadiyede siyasete bizatihi karışmamak ve vazifemiz müsbet hareket olarak siyasete karışınca, çünkü siyasette çok şeyler oluyor, değişik gelişmeler olabiliyor. Biz onun için Risale-i Nur'un şeyini muhafaza etmemiz vazifemiz. Burada bir şeyi anlatmak isterdim. Gene bir gün Isparta'ya gittim. Tam sabahleyin ders bitmiş, saat 11 civarında. Ben de trenden indim Üstad'ın medresesine. Vardım, Üstad'ın odasından dersten çıkıyor abiler. Tam Zübeyir abi kapıda, ayaküstü, Üstad'ın kapısında. Üstad bir ders yaptı dedi son anda. Şimdi Abdülkadir Geylani, İmam-ı Rabbani gelse ona deseler ki Said, sen şu meslekinden az bir şey taviz versen senin milyonlar talebelerin olacak ondan ve Risale-i Nur'u neşredecekler. Ama eğer vermezsen bıçaklarla dilim dilim şey edeceksin, doğranacaksın. Ondan sonra gene ben onlara evet üstadım sizin şeyleriniz, emirleriniz başım üzerine şeyim ama ben meslekimden taviz veremem.
Ona derim onlara diye. Bunu Zübeyir abi ayaküstü anlatmıştı. Bunu yolumuzu aydınlatan ışık diye Zübeyir abinin şeylerinden o kitabın sonuna benim hatıram olarak da orada vardır ondan sonra. Dolayısıyla Üstad Hazretleri bu noktada meslekinden hiç taviz vermemek ve daima müsbet hareket hizmeti olarak Risale-i Nur'un yayılmasını temin etmek için, onun için de İslam dünyasında ve her yerde Risale-i Nur, hatta yani Sibirya'da medreseyi KGB basıyor, kardeşleri tevkif ediyorlar. Oradaki idareci kardeşi 7 ay hapiste kalıyor. Mahkeme devam ediyor. Sözler Mecmuası suç olarak 3 ayrı profesöre şey diyorlar, müsbet rapor veriyor kitapta. Bu kitapta suç yok. Ona. Ondan sonra mahkeme o bütün raporları şey ettikten sonra bu defa KGB 1,5 sene kayda almış dersleri. Onları dinliyorlar. 4 gün dinledik diyor. Onda da suç yok. Avukat da şey diyor. Avukat da hanım, hakim de hanım. Ona. Hakim en sonunda demiş, Tatar ona hakim. Demiş bunları böyle ben bir sene falan dinlesem ben de buraya başörtüsüyle gelmem lazım demiş. <laughs> Ondan sonra ve evvela tahliyesine karar verdi. Ondan bir uzun zaman sonra da beraatına karar verdi. Ondan sonra şey etti. Elhasıl yani orada da şu anda mahkemeler muhtelif yerlerde devam ediyor. Şey diyor. Ama dünyanın başka yerlerinde yok. Elhamdülillah. Uzattık meseleyi, kusura bakmayın. Müsbet hareket bizim vazifemiz. Şey etmeyelim, Üstadımız bu zamanın cihad-ı manevisinin Risale-i Nur'la olduğunu, bunun da müsbet hareketle olduğunu, herhangi bir şeye, tezahüre, şuna buna biz meydan vermeden hizmete devam etmek olduğunu, biz yani mevcut idarelerle herhangi bir şeyde ama Nur'un hakikatlerini anlatmak ayrı bir şey. Onu neşretmek, yazmakla, kitap halinde neşretmek, bundan hiç vazgeçmemiş. O hak baki yani ondan sonra. Ama başka şeylere girmemek, bilmiyorum, kısaca bu olmuş oldu herhalde. Risale-i Nur'dan zaten hepimiz dersimizi alıyoruz. Evet abi.